Al bakalım ipi sen yerleştir hadi. Al. Koy bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Hı. Tamam mı? Bunu böyle kapatalım. Çek. Çek, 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 çek. Evet, çek. Az kaldı. Az kaldı. Hop. Vay. Çok güzel oldu.
Baykuş yaptım. Baykuş yaptım ben.
Baykuş mu oldu?
Evet.
Bir daha yapalım. Yerleştir ipi.
Yerleştireyim.
Koy hadi üstüne. Hı. Tamam mı? Koydun mu?
Koydum.
Şöyle yukarıya da koyalım biraz yukarılara. Hı. Çek bakalım.
Yine baykuş oldu.
Çok güzel oldu.
Şimdi anne bak.